Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P S P eFootball iki bin yirmi dört versiyon iki ile karşınızdayım. Daha fazla bunun gibi video için beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca oyunu beğenirseniz ve indirmek isterseniz de sabitlenmiş yorumdaki indirme linklerini kullanabilir. Kurulum için de bu videonun sonundaki kurulum kısmını izleyebilirsiniz. Oyunumuzdan bahsetmek gerekirse versiyon ikide artık ara transferler büyük oranda güncellenmiş durumda. Özellikle Süper Lig ağırlıklı olmak üzere. Yeni gelen transferlerin birçoğu eklendi. Bunun dışında oyunda başka bir değişiklik yok. Ancak burada şunu belirtmek istiyorum. Ee, bundan sonra gelecek sürüm artık işte eFootball iki bin yirmi dört versiyon üç falan olmayacak. Direkt P S P eFootball iki bin yirmi beş beta'ya geçeceğiz. Yeni bir oyun datasına geçeceğiz. Kadrolar, formalar, menüler, işte bütün dizaynlar, grafikler ve tabii ki de Türkçe spikeri de baştan yapacağız sıfırdan. Ee, bu sürüm çıkış tarihiyle ilgili tam net bir şey söylemiyorum ama eğer bir aksilik olmazsa yaz ayına doğru çıkarmayı düşünüyoruz. Diyelim ve şimdi isterseniz oyunumuzu incelemeye devam edelim.
Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Bu mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Hakem ilk düdüğü çaldı, maçı başlattı.
P S P ilk yarıda iki Takımına da başarılar diler.
Rodrigo.
Hakem ismini aldı ve sarı kartına yazdı.
Sayın seyirciler, karşılaşmada bir oyuncu sarı kart görmüştür.
Kesinlikle sarı kart. Doğru karar.
Vucinic.
Ve top ağlarda gol! Atılan bu golü tribünlerde ayakta alkışlıyor desek yanlış olmaz. Gerçekten güzel bir gole imza attı. Değil mi hocam?
Müthiş bir gol.
Evet hocam. Heyecan sürüyor. Gol sonrası tribünlerde büyük coşku var. Takım arkadaşları da ona koşuyor şimdi.
Helal olsun çocuğa. Gerçekten önemli, güzel bir gol attı.
Evet hocam.
Şimdi kurulum kısmındayız. Bu kısmı lütfen sonuna kadar dikkatlice izleyin ki aynı soruları tekrar tekrar sormayın. Öncelikle cihazınızda zaten yüklü olan bir P S P emülatör ve içinde de oyun kuruluysa dosyalarıyla birlikte bunu silin ve bu kurulumu en baştan yapın. Aksi takdirde oyunların tekstürleri birbiriyle karıştığı için, e, mevcut oyun yerine P E S yirmi açılabiliyor. Dediğim gibi böyle bir hata almamak için en baştan yaparsanız bu kurulumu daha iyi olacaktır. E, ayrıca siyah ekran hatası gibi bir şey alırsanız, ki bu hatalar bizde yaşanmayan hatalar, e, P S P emülatörün dilini İspanyolca yaparak çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi kurulum kısmına geçeceğiz. Burada zaten sabitlenmiş yorumda ben size P S P emülatöründe, Zarchiver'in de linklerini vereceğim. Lütfen verdiğim linklerden yükleyin ki sürüm uyuşmazlığı gibi bir sorun yaşamayın. İlk olarak Zarchiver'e gidiyoruz. Download klasörüne geldiğimizde burada oyunumuzun zip dosyası var. Buna bir kez basıp görüntüle dedikten sonra P S P klasörü karşımıza çıkıyor. Basılı tutuyoruz. Kopyala deyip cihaz hafızasına gelip yapıştırıyoruz. Burada şifre isteyecek. Şifreyi zaten şu anda ekrana da yazacağım. Gördüğünüz gibi arşiv başarıyla çıkarıldı burada. Şimdi P S P emülatör uygulamasına giriş yapmamız gerekiyor. P S P emülatör uygulamasına ilk giriş yaptığımızda karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Tamam'a basıyorsunuz. Ardından, e, bu şekilde bir yer açılabilir. Siz buradan cihazın, a, ana dosyalarının olduğu yere gelin ve az önce attığınız P S P klasörünü seçin. Ardından bu klasörü kullan deyip izin ver tuşuna basın. Ardından karşımıza bu şekilde bir ekran gelecek ve şuradaki kısım bizim oyunumuz oluyor. Yine oyunlar kısmına bastığımızda da buradan da erişebiliyoruz.
Gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Hiçbir sorun, atma sorunu, PES yirmi açılma sorunu gibi herhangi bir şeyle karşılaşmadık. Kurulum kısmımızda bu kadardı. Dediğim gibi modu indirmek isterseniz sabitlenmiş yorumda indirme linki. Zaten kurulum da burada var. Şifreyi de yine video içerisinde kurulum kısmında gösterdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bunun gibi video için beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.